Kurgulamıştım. Daha uzun çok konuşma imkanımız olacak. Hayır. O zaman bir sonraki oturumda hazırlanmış. Çocuk ve istismar kelimeleri de hiçbir araya gelmemesi gereken kelimelerden.
Size başarılar dilerim ve bütün komisyonda görev yapacak arkadaşlarıma
Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olarak şahsen benim zor görevlerimden biri. Çünkü çocukluk benim için insan olmanın en asli unsurudur. Fıtrata en yakındır. Çocukluktan uzaklaştıkça adeta insanlıktan da uzaklaşırız. Ve çocukları anlayabildiğimiz sürece insanızdır. Hatta içindeki çocuğu yaşatanlar hiç insanlıktan da uzaklaşmaz, yaşlanmazlar da. Ve içindeki çocuğu ne kadar çok yaşatıyorsa o kadar iyi insandır. Biz bugün ülkemizde çok tatsız bir olayla gündeme gelen ve bu vesileyle pek çok toplumsal sahada, pek çok kamu alanında, özel alanda çocuk istismarı konusunu araştıracağız. Onun için ben bu zor görevde hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah yardımcımız olsun komisyon olarak. Uyum içinde çalışacağımızı varsayıyorum. İnşallah öyle olacak. Şimdi söz almak isteyen arkadaşlarıma söz vereceğim. Murat Bey.
çocuklarımızı gerçekten bu ve benzeri olaylardan koruyacak çalışmalar yaparız. Söz alma ben bütün arkadaşlarımdan ve sizden daha hızlı, daha enerjik bir çalışma programı talep ediyorum. Aslında çok yakın duruyorlar. Zaten ben aksini de düşünemem. Yani bırakın bu ülkede yaşamayı, insan ol.
Evet.
Bu konuyla evlilik meselesini asla ve kata karıştırmamak. Evlilik burada suçun üstünü örtmeye çalışıldığı bir